Bir kötülük gördüğünde kalbin titremiyorsa, sana ait olan en değerli şey senden gitmiş demektir. Çünkü Resulullah buyurdu: Bir kötülük gören onu eliyle değiştirsin. Gücü yetmezse diliyle, o da olmazsa kalbiyle buğz etsin. Ve kalple buğz etmek, imanın en zayıf derecesidir. Eline güç yetmezse dilin susmasın. Dilin de susarsa kalbin konuşsun. Ama eğer kalbin bile konuşmuyorsa, sen artık o kötülüğün bir parçası olmuşsundur. Kalbinde Rahman'ın izini taşıyan bir gönül, kalbiyle konuşur, kalbiyle karşı koyar, kalbiyle hakkın safına geçer. Eğer bu safta yerin yoksa, kalbin zulme dair en küçük sızı bile duymuyor demektir. Bil ki kalpten buğz etmek bir öfke değil, bir sadakattir. Hakle batıl arasında taraf olmaktır. Ve kim kalbiyle taraf olmuyorsa, dilsiz bir şeytan gibi kötülüğü izler, içten içe seyreder. Sonra da unutur ama kalbiyle buğz eden biri unutmaz. Allah oraya nazar eder. İşte bu imanının kıyıda kalan sesidir. Sen, ben ne yapabilirim ki desen de kalbin hala saf tutabilir. İbrahim Halveti Hazretleri der ki, kalbi susan bir zahir, bin batına vesile olur. O yüzden eline güç yetmezse dilinle, diline de yetmezse kalbinle. Ama ne olursa olsun, ona razı olma, sükût, zulme ortaklıktır. Ama kalp ile yapılan bir buğz, bin kelimeden daha gürdür. Şimdi bak kalbine, buğz edebiliyor mu? Kalbin ne durumda? Yoksa artık o bile mi suskun?